Savaşamazlar bizimle. Teknolojik olarak da savaşamazlar.
O kadar güçlü müyüz?
Çok güçlüyüz. Bak bir şey söyleyeyim sana. Bak bilen birisi, bak sahadan haber olan birisi olarak söylüyorum. İstiklal Caddesi'ndeki terör olayından üç gün evvel biz Irak'ta iki binden fazla leş aldık bir gecede.
Hı.
Haberlerde yok. O girecek miyiz, girmeyecek miyiz denilen Tel Rıfat ve Tel Abyad. Oradan iki bin leş topladı bizimkiler. Mahvettiler. Şebbihası da vardı orada, P K K'sı da vardı orada, DAEŞ'i de vardı orada. Değil Kuzey Irak'ın veyahut da Kuzey Suriye'nin, Irak'ın ve Suriye'nin bütün coğrafyalarında her yüz metrekareden haberimiz vardı. Her yüz metrekareden. Uydudan yönetilen füzelerimiz vardı. Savaşamazlar bizimle.